Fadik teyze nerede?
Gelmiyormuş, aç değilmiş.
Emine teyze de içeriden çıkmıyor 2 saattir. Bir şey mi oldu ki bunlara?
Ay bunlar kesin tartıştı gene ya.
Ay öf.
Al işte yine babam arıyor.
Açmayacak mısın?
Kapı çalıyor.
İpek baban gelmiş olamaz değil mi?
Olabilir Aslı, sen aç, ben yokum. Yok de.
İpek merak etme. Cemil abi gelmiş, baban değil.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Annem nerede? Onun sevdiği şeyleri aldı. Bade bezmesi bile var. Çok sever. Paraya kıydım, aldım.
De Cemil abi o içeriden çıkmıyor. Bunalıma girdi galiba.
Bunalıma mı girdi? Girmesin de bunalıma öyle girilecek güzel bir şey değildir. Anne! Gel de bak. Oğlun çalıştı, çabaladı. Kazandığı parayı evine, ocağına getirdi. Duymadı galiba, ben bir içeri gideyim de bakayım belki benim de.
Sen ne yüze geliyorsun buraya? He? Kim aldı bunu içeri? Hadi. Hadi kapının yolunu biliyorsun çocuğum, hadi.
Anne, bak torununu bir görsen bak kızarsın biliyor musun? Niye daha önce getirmedin, niye daha önce göstermedin dersin. Öyle tatlı bir çocuk ki ballidir de balli.
Sus! Çocuğu da kullanma, bencil. O Sabi Sübyan'a da yazık. Senin gibi babası olmuş. Senin gibilerin soyunun kuruması lazım, soyunun.
Anne, ağır konuşuyorsun da.
Tam da hak ettiğin gibi konuşuyorum çocuğum. Hadi. Yolun açık olsun çocuğum, hadi. Hadi!
Emine teyze biraz ağır olmadı mı ya?
Az bile oldu kızım. Az bile. Şimdi bunları böyle sineye çekersen yarın daha beteriyle gelirler karşına.
Ama giderken öyle gözleri dolu dolu olmuştu. Yazık günah değil mi?
Çocuğum sizin de kulağınıza küpe olsun. Her şeyin bir haddi, hududu, sınırı vardır çocuğum. Anaların bile bir sınırı vardır. Bir dayanma gücü vardır çocuğum.
Ah baba ya. Sen benim atamsın babamsın deyip ben senin karnını çekmek zorunda mıyım? Şu garip oğlunu hiç düşündüğün yok. Kaldım sokağın ortasında. Telefonum nerede? Oy telefonumu unuttum şirkete. Bak Hikmet abiyi arardım, kalırdım onda birkaç gece. Bu paraya da otelde kalınmaz. Ne yapacağım? Şirkete gideyim de oradan alayım telefonu.
Benim bu hayatta en korktuğum şey ne biliyor musun?
Tabii ki biliyorum.
Neymiş?
Bensiz kalmak başka ne olabilir ki?
Hayır değil işte.
Neymiş peki? Söyle.
Kirpiklerin. Kirpiklerinin dökülmesi. Yani en çok bundan korkuyorum. Şimdi sana herkesin merak ettiği bir soru.
Sor benim güzel aşkım. Ben de çok merak ettim böyle söyleyince sor.
Kirpiklerin gerçek mi? Çünkü gerçek insanın o kadar uzun kirpiği olmaz.
Aa, Hayat. <laughs> Ne yapıyorsun? Gördüğün gibi benim kirpiklerim gerçek ve gayet doğallar. Bir şey söyleyeyim. Sen daha fazla içmesen olur mu? Yani sarhoşun nasıl derler biraz çekilmiyor da.
Aa, olmadı bu ama. Hastalıkta, sağlıkta, sarhoşlukta, ayıklıkta. Ben sana salıncaktan düşme hikayemi anlattım mı? Ama düşme değildi o, bildiğin uçmaktı.
Anlatmadın hayır.
Nasıl atlamışım?
5 yaşında falanım. O zaman babam böyle bahçeye salıncak yaptı. Ya abimle oynuyoruz. Abim de çocuk ama o zaman da iri, şu anda biraz iri ya. O da zaman da öyle.
Öyle.
Sallanıyoruz böyle. O beni sallıyor, ben hızlanıyorum. O sallıyor, hızlanıyorum, hızlanıyorum, hızlanıyorum. Ben uçamıyormuşum. Kafa üstü çakıldım.
Aşkım bir yerine bir şey oldu mu?
Hayallerim yıkıldı Murat, daha ne olsun? Bir de kafam yarıldı o zaman.
Kıyamam ben aşkıma. Senin kafan bu yüzden bu kadar biraz değişik çalışıyor.
Ya ben sana burada ilk hayal kırıklığımı anlatıyorum. İlk hayal kırıklığımı. Sen dalga geçiyorsun. Ben bir daha salıncağa binemedim Murat.
Ne yapacağız biliyor musun? Eve dönünce hemen bir salıncak kuracağız. Beraber yeneceğiz senin bu korkunu.
Yapar mısın?
Yaparım tabii. Sen yeter ki mutlu ol. Luna Park kurarım o eve.
Aşkım benim.
Aşkım.
Cemil Bey hayırdır?
Kardeş iyi geceler. Benim kafa gitti de telefonu yukarıda unutmuşum. Bir alabilir miyim acaba?
Tabii tabii buyurun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Kardeş, al mandalina yersin. Afiyet olsun.
Egoist kadın. Neymiş? Işığını söndürmüşüm. Ben şimdi senin elbisene biraz pencere açayım da biraz içeri ışık girsin. Böyle nasıl? Kendini beğenmiş. Elbisenin havasını öldürmüşüm. Benden başka kim giyse çok yakışırmış. Ama bana yakışmazmış. Al, al da biraz ışık girsin içeri. Al, çok güzel oldu elbisen şimdi. Ha? Egoist kendini beğenmiş Tuval Hanımcığım. Allah, biri geliyor ya. Allah.